Refik Korkmaz Online Eğitimleri. yedi yüz eğitim videosunun tamamını izlemek. Bundan sonra vereceğim hangi ülkede, şehirde olursa olsun ve ne zaman verirsem vereyim, bütün eğitimlerimin videolarını yine evinizden izlemek. Ve size uygun tarihte, şehirde, ülkede Refik Korkmaz eğitimlerine bir defa birinci modüle, ikinci modüle ve üçüncü modüle ücretsiz katılma imkanı. Neden ücretsiz? Çünkü ücretinizi zaten online eğitim sırasında ödemiş oluyorsunuz. sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi Refik Korkmaz online eğitimleri için asistanımı arayınız. sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi. Ve dünya üzerinde altı bin dört yüz eğitmenimiz var. altı bin dört yüz eğitmenimiz de sizi online eğitime dahil edebilir. Onları da arayınız.